Arkadaşlar merhaba. ML2165 yazıcımızın kağıt sıkıştırma genel sorunlarını birinden ML2165 yazıcımız kağıt sıkıştırma hatası veriyordu devamlı. Şimdi yazıcımızı komple söktük. Üst kısımlarını gördüğünüz gibi gen kapaklarından çıkardık ve en alt patenlerin bulunmuş olduğu kapağı da açtık. İşte patenlerimizi çıkardık ve patenlerimizi çıkardıktan sonra en alttaki patende kağıdın sıkışmış olduğunu gördük. Kağıdı çıkardıktan sonra bu patenleri yeniden temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu patenleri, yani sökmüşken patenleri temizlememizdeki maksat, zamanla bu patenler kağıdı aldıkça deforme oluyor. Kağıdı tam çekmiyor. Kağıt almama hatası uyarısı veriyor ve bu patenlerin sökmüşken düzgün bir şekilde temizlenip tekrar yerine takıldığı zaman bu sorunlar ortadan kalkar ve bu gibi yazıcıları uzun süreli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yazıcımızı bakımlarını yaptıktan sonra tekrar toplayacağız. Kolay gelsin.